Bir gün biz beş görme engelli arkadaş Avşa'ya gelelim dedik kamp yapmak için. Kampı kurduk Avşa'da. Sıkıntı yok. Günler işte üç gün falan geçti ama bir çay krizimiz tuttu. Lan dedik ne yapacağız?
Hangi saat dilimi?
Saat çift sıfır, çift sıfır yani on iki civarları.
Hı hı.
Neyse. Tabi adada her yer çayı arıtmadan yapıyor. Yal gibi falan. Biz oraya gide buraya gide. Nasıl olduysa yolumuz buraya düştü. Bir şekilde.
Burası.
Burası meşhur Avşa'nın Çınaraltı kafesi. Tarihi Çınaraltı diye geçer.
Hı hı. İstanbul'a kardeş çıktı. İstanbul'da da var ya.
Yani burası oraya bin beş yüz çeker diyeyim sana.
Tamam.
Neyse hem sessizlik bakımından hem de e, hizmet bakımından bin beş yüz çeker.
Tamam.
Neyse e, buradan geçerken ya teyzenin biri durdurdu işte buranın sahibinin annesiymiş. Gençler nereye gidiyorsunuz falan. Ya işte abla işte teyze işte çay içeceğiz falan. Hemen dedi gençleri oturtturun. Oturtturdular bizi buraya. Bir çay sefası yaptık burada. Ama soruyoruz yani diyoruz ki arıtmadan mı yapıyor? Hayır dedi, arıtma değil. Kendi kaynak suyumla yapıyoruz. O akşam bir çay içmişiz süper. Bir daha hep buradayız. Her gelişimizde burada mutlaka çay içeriz otururuz.
Hı. Evet. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.